Hadi gelin İstanbul'da yaşanan bu tüyler ürpertici olaya daha yakından bakalım. Küçücük, hatta benzersiz bir ipucunun bir canavarı nasıl adaletin önüne çıkardığını adım adım görelim.
Her şey 2002 yılının o soğuk Aralık sabahında başladı. Tarih 20 Aralık, yer İstanbul Zeytinburnu.
Hava daha tam aydınlanmamış, sabah ezanı okunmak üzere. İşte tam o anlarda 75 yaşındaki Özbek mülteci Rabia Nazari evinin yolunu tutmuştu.
Ama ne yazık ki evinin kapısını açtığı anda hayatı tam bir kabusa döndü. Ve bu saldırı tüm şehri dehşete düşürecek korkunç bir suç zincirinin sadece ilk halkası olacaktı.
Saldırgan onu boğmaya çalıştı ama asıl dehşet verici olan bu değildi. Bıraktığı imza kurbanın vücudundaki, özellikle de kollarındaki ve sırtındaki onlarca derin ısırık iziydi. Rabia Hanım inanılmaz bir şekilde hayatta kalmayı başardı ama polisin elinde hiçbir ipucu yoktu. Soruşturma daha başından duvara toslamıştı.
Ve ne yazık ki saldırgan durmadı. Aradan 2 ay bile geçmemişti ki yeniden ortaya çıktı. Bu seferki kurbanı 80 yaşındaki Fatma Şenel'di ve o, Rabia Hanım kadar şanslı olamadı. Olay yerine giden ekiplerin karşılaştığı manzara gerçekten korkunçtu. Fatma Şenel hem boğulmuş hem de bıçaklanmıştı. Katil kanıtları yok etmek için cesedinin bulunduğu barakayı ateşe vermişti. Ama bir şeyi unutmuştu. Ya da belki de unutmak istememişti. O dehşet verici imzasını yine bırakmıştı. Onlarca ısırık izi. Hatta bu sefer daha da ileri gitmiş, kurbandan kopardığı et parçalarını olay yerine bırakmıştı. Artık kimsenin şüphesi kalmamıştı. Amerikalı Shirley Fox'a yapılan 3. saldırıyla birlikte polisin elinde korkunç bir gerçek vardı. Bir seri katille karşı karşıyaydılar. Özellikle bu saldırıda kurbanın yüzünü ve gözünü hedef alması şehirde tam bir panik havası yarattı. Peki bir seri katil var ama kanıt nerede? Düşünsenize, ortada ne bir görgü tanığı var, ne parmak izi, ne de başka bir geleneksel kanıt. Polisin elinde tutunabileceği tek bir dal kalmıştı: katilin kurbanların üzerinde bıraktığı o korkunç ısırık izleri.
Evet, tek somut ipucu buydu. Ama bu izlerle ne yapabilirlerdi ki? Soruşturma resmen kilitlenmiş durumdaydı. İşte tam bu noktada dedektifler alışılmışın dışına çıkıp bilimin çok daha özel, çok daha niş bir alanından yardım istemeye karar verdiler.
Karşınızda adli odontoloji. Yani basitçe söylemek gerekirse diş hekimliği bilgisinin suçları çözmek için kullanılması. Bu vakadaysa o ısırık izlerini analiz edip katili bulma bilimi. Ve evet, bu alan bütün davanın seyrini değiştirecek olan kilit noktaydı.
Bu noktada sahneye adli diş hekimi Doktor Hüseyin Afşin çıkıyor.
Üç kurbandan alınan ısırık izi örneklerini dijital ortamda en ince ayrıntısına kadar inceliyor. Ve ilk önemli tespiti yapıyor. Evet, üç saldırıyı da yapan kesinlikle aynı kişiydi.
Ama Doktor Afşin'in bulguları bununla sınırlı kalmadı. O dijital analiz sadece saldırgan aynı kişi demekle kalmadı, adeta katilin bir robot resmini hem de dişlerinden yola çıkarak çizdi. Bu inanılmaz bir şeydi.
Polis kaynaklarının da dediği gibi bu şahsın ön dişlerinden biri olmaması lazım. İşte bu cümle soruşturmanın kırılma anıydı. Çünkü Doktor Afşin'in incelediği her bir ısırık izinde ama istisnasız her birinde bariz bir boşluk vardı. Bu katilin kimliğine dair ilk somut fiziksel ipucuydu.
Analiz derinleştikçe profil daha da netleşti. İki temel bulgu vardı. Birincisi, saldırganın köpek dişleri anormal derecede büyük ve sivriydi. İkincisi ve en önemlisi, üst ön kesici dişlerinden biri yoktu, yani o bölgede bir boşluk vardı. Düşünün, bu iki özellik bir araya geldiğinde polisin elinde artık şüphelinin neredeyse parmak izi kadar benzersiz bir profili oluşmuştu.
Yani evet, sadece iki özellik ama bu iki özellik polisi doğrudan katile götürecek olan anahtardı. Artık karanlıkta el yordamıyla bir hayalet aramıyorlardı. Somut, gözle görülür, iki belirgin diş kusuru olan gerçek bir insanın peşindeydiler.
Ve böylece insan avı başladı. Polisin elinde artık o kadar net bir profil vardı ki soruşturma bir anda vites yükseltti. Artık geniş çaplı bir arama değil, nokta atışı bir operasyon söz konusuydu.
Peki ne yaptılar? Önce saldırıların olduğu Zeytinburnu ve Bakırköy'e odaklandılar. Sonra aramayı daha da daralttılar. Hedefte profile uyan, yani ön dişi eksik olabilecek madde bağımlıları vardı. 3 gün boyunca bu bölgelerde adeta kuş uçurtmadılar. Ve sonunda son suçun işlendiği yerin yakınlarında gezinen şüpheli birini fark ettiler.
Bu kişi, polisin zaten hırsızlık, saldırı gibi suçlardan tanıdığı 25 yaşındaki madde bağımlısı Uğur Varol'du. Her şey uyuyordu. Bölgede olması, sabıka kaydı, profili ama o en kritik soru hala cevapsızdı. Acaba onun da ön dişi eksik miydi?
Ve işte o an geldi. Sivil ekipler Uğur Varol'a doğru sakince yaklaştılar. Haftalardır süren soruşturmanın en kritik, en can alıcı anı yaşanmak üzereydi.
Ve Uğur Varol ağzını açıp konuştuğu ilk anda bingo. O boşluk oradaydı. Üst ön kesici dişi yoktu. 25 yaşında, tiner bağımlısı, sabıkalı ve en önemlisi eksik ön diş. Adli bilim tarafından çizilen profil karşısında kanlı canlı duruyordu. Kusursuz bir eşleşmeydi.
Artık her şey çorap söküğü gibi geldi. 1. Hayattaki tek kurban olan Rabia Nazari, Uğur Varol'u teşhis etti. 2. Varol'dan alınan diş kalıbıyla kurbanlar üzerindeki ısırık izleri karşılaştırıldı ve sonuç %100 uyumlu. 3. Varol sorgusunda iki saldırıyı ve cinayeti itiraf etti. Hatta dişinin neden döküldüğünü de söylemiş, tiner kullanmaktan.
Gerçi daha sonra mahkemede cinayeti reddedecekti ama artık çok geçti.
İnanılmaz bir hikaye değil mi? Bazen en büyük canavarları en küçük kusurlar ele verir. Tek bir eksik dişin bütün bir terör saltanatını nasıl bitirebildiğini gördük. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Adli bilim, adaletin sağlanmasındaki tek ve en kesin güvencemiz olabilir mi? Bu konu üzerine düşünmeye gerçekten değer.